Kakao yağını hafifçe kaynayan su üzerinde eritin. Yağ tamamen eriyince kakaoyu ilave edin ve karışım pürüzsüz olana kadar karıştırın. Pudra şekerini ekleyin ve yine karışım pürüzsüz olana kadar karıştırın. Çikolatayı kolayca dökebileceğiniz bir kap içine boşaltın. Çikolatayı kalıplar içine paylaştırın. Dilerseniz çikolatanın içine dilediğiniz kuru yemiş ya da kuru meyveleri ekleyebilirsiniz. Değişik şekilli kalıplarla değişik şekilde çikolatalar hazırlayabilirsiniz. Eğer kalıbınız yoksa çikolatayı yağlı kağıt üzerine dökün ve bir spatula ile yüzeye yayın. Üzerine dilediğiniz kuru yemiş ya da kuru meyveleri serpiştirin. Hazırladığınız çikolataları tamamen donana kadar bir iki saat buzdolabında bekletin. Donan çikolataları kolayca kalıplardan çıkarabilirsiniz. Afiyet olsun. Yeni videoları kaçırmamak için YouTube kanalım Mutfağımdan Videolu Tariflere abone olmayı unutmayın.